Yıllarca bize geri zeka muamelesi yaptılar. Fakat şunu hesaba katmadılar. Televizyonun önündeki o masum küçük kız çocuğu bir gün büyüyecek ve onlara haddini bildirecek.
İşte Gizem.
İşte o çocuk.
<laughs>
<laughs> Yapacağım mı?
<laughs> Ona getirdim.
Yap yap bekliyor.
Küçükken televizyonun karşısına geçerdi. Tam en sevdiği programı izlerken o çay reklamı çıkardı. İşte şimdi o çocuk. <laughs> Hoş bulduk.
Hoş bulduk Sunay abi. Zor bir çekim olacak. IQ'lara sahip çıkalım. Kısaca söyleyeyim. Mesela Türkiye'de Kanal D izleniyor. Burada Euro D izleniyor. Atıyorum işte Star TV. Burada Eurostar.
Eurostar.
Hani öyle bir başlı başına zaten bir fark var. Bu da belli bir dönemden sonra değişti. Çünkü insanlar aydı yani. Hani mesela burada bazı yerel marketler de buradaki televizyonlara özel. Atıyorum Dortmund'da bir süpermarket zinciri diyelim.
Evet çok var.
Onun reklamını veriyor falan. İşte bir de bunlar var. Tepki videosu çekiyoruz. Bakalım hayırlısı diyorum.
Ben Türkiye'deyken buradaki reklamların birkaçını senden duydum ve izledim.
Duymuştum.
Dedim ki ya abi ne yapıyorsunuz lan? O zaman başlayalım. 6 tane reklam göstereceğiz. İlk markamız.
Mevlana çay.
Başlıyorum.
Ah, Mevlana çayı da burada.
Abi bir dakika bir dakika.
Şimdi dur. Aa.
Tamam abi.
İşte bizim çok beğendiğimiz damak tadı çayımız.
Damak tadı çayımız ne demek?
Fiyatı 7 euro.
<laughs> 7 euro.
Diğer çaylardan 2 euro pahalı. Fakat zaten ayda bir defa alıyoruz. 2
Abi abla ya alıyorsan al, al. Yani 2 euro daha pahalı ama değer buna.
Yani ev kadını hesap yapıyor şu an.
Ha.
Teyzem.
Sonradan kocaya hesap verecek.
Tabii 7 euro ama bak damak.
Bey bir iç bak.
euroyu 30'a bölersen 6 sent yapar.
Aa, bildiğin şey hesabı.
Oğlum bölmüş lan.
<laughs> Bir dakika. Hani şey var ya işte 3 kişilik bir aile her gün simit çay yese resmen o hesabı yapmışlar reklamda.
Simit çay. 2 euro 30. Aha 5 euro, diğerleri 5 euro ya. Bu 2 euro daha pahalı, onu bölmüş. Aa, şimdi diyecek ki günde 6 sente geliyor. Dur bakalım.
Sent için ben Mevlana çayımdan vazgeçmem. Alırım. 2 euro.
Ama bir şey diyeceğim abi. Ablanın oyunculuğu iyi ya.
Ablan önce orada bir bak, diğer çaylara baktı.
Hani çünkü hiç abartmamış, böyle düşünüyor. Kısa hani anladın mı? Doğal yani. Yani bu gerçekten o hesap 6.
2 sent de bir şey değil yani bu arada arkadaşlar. 2 sent. Ha, 6 sent pardon.
Kaç çay içtiğine bağlı bir de. Ayda bir kere bu paket gider mi?
Ayda paket hayatta gitmez. Bu abladan ben daha fazla içeceklerini düşünüyorum.
Daha fazla da olur. Daha fazla içerler.
Bir de sadece bunu kullanıyorsa kesin biter. Yani harmanlama falan yapmıyorsan.
Mevlana çay. Özelliği fiyatında değil, tadında.
Niye hesapladın o zaman?
Bunun hedef kitlesi kim?
Ablamlar.
Ablan mı?
Ablam yani. Bu ablam ve bu ablama benzeyen ablalar.
Ve biraz fakirler de aynı zamanda.
Tabii çünkü fiyat hesaplaması yaptı.
5 euroya mı koca aylık çayı alıyorsun?
Türkiye'den yeni gelmiş.
Kusura bakma da. <laughs> Sıradaki başka bir çay reklamı bu.
Aynen.
Tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ya niye geldik hala söylemiyorsun bana?
Öğrenirsin. Sürpriz. İşte geldi.
Nasıl bir bakıştı o? <laughs> Burası zengin bir yer gibi birazcık. Öyle diyebilir miyim? Deri koltuk da vardı.
Bir tık daha üst level. Yani bunlar 2 euronun hesabını yapmaz.
Bunlar...
Bunları almış mahalleyi içirecek.
<laughs>
Bak İsmail, gelinimiz.
Namlı'dan her eve bir gelin.
Nasıl yani?
What the fuck?
Bir dakika, bir dakika. Bir, İsmail'in bir kere nerede olduğunu haberi yok. Niye beni getirdin diyor.
Dur, o birazdan çözülür muhtemelen. Aynen. Ama birazdan çözüleceğini düşünüyorum.
Ha tamam, birazdan çözülmezse konuşalım bunu.
Ama işte gelinimiz namlıdan her eve bir gelin. Yani ne alaka? Namlı şubelerim var, böyle gelin mi dağıtıyorlar?
Bu bence o da açıklanacak bu arada.
<laughs> Bir şey diyeceğim. Yemin ediyorum. Seçim için çok iyi fikir.
Her eve gelin mi?
Normalde çay fırlatıyorlar ya.
<laughs>
Bekarları da gelin fırlatsınlar.
Bir devam edelim. Sorularımızın cevaplarını alacağımızı düşündüğüm için.
Namlı'dan her eve bir gelin.
Nasıl yani?
Namlı sarı gelin çayı.
Anladın mı?
Şimdi tamam, çayımızın adı sarı sarı gelinmiş.
Adı... Ama bence seçimde gelin dağıtmaları yine de iyi bir fikirdi.
Gelin de sarı tabii biraz galiba. Tam sarışın değil ama sarı diyebilir miyiz?
Aynen, boyatmış olabilir biraz. Oh, nasıl içiyorlar ama var ya. Oha!
<laughs> Nasıl çay içiyorsun abi? Başka bir şey içiyor gibi.
10 saat. What is...
<laughs> Bu keyif çayı olabilir.
Bu keyif çayı net yani.
Çayınız çok güzel olmuş.
E artık bizim eve de bir gelin almak lazım.
Abi bir kere mesela bitti galiba reklam. Birkaç bir şey daha var da. Görücü usulü sanırım. Öyle dedik.
Yani YK ne oraya geldiğini bilmiyor.
YK bilmiyor. Kadın biliyor ama.
Kadın biliyor.
Kadın ne geleceğini bilmiş.
Evimizde olmasa olmaz.
Bu ne biçim çay? Bak çok kötü bir çay. Paşa çayı.
<laughs> He?
Ve gelin var.
Çayın üstündeki fotoğrafı görebilir misin? Ve belinde kırmızı kuşak var.
Aa, onu görmedim.
Ama İnanılmaz bir ürünmüş. Hiç rast gelmedim. Böyle bir fotoğrafı buna üzerine bastıran zihniyeti gerçekten sorgulamak istiyorum yani.
Hani hiç içilmemiş çay. Öyle bir şey mi?
Namlı sarı gelin çayı. Namlı Avrupa'da bir numara.
Ne alaka abi ya? Dışarı niye çıktı? Ben dışarı çıkmasını hiç anlamadım. Sigara falan içecek zaten.
<laughs> Çayla iyi gider.
<laughs> Sigara çay. <laughs> Bana kalırsa bundan önceki Mevlana çay çok daha iyi bir reklam.
Çok iyi reklam.
Çok eski.
Çünkü bir temeli var, tamam mı?
Temeli var.
Yani aile ekonomi bütçesini düşünüyor.
O böyle adam.
Ona göre bir...
Aynen.
Burada bir kere kız istemede kahve daha uygun olmaz mı?
Evet, çay ne alaka? Çok iyi bir tespit bu arada.
Şey var ya bir tane. Gördüklerimi sil damlası. <laughs> Devam ediyorum.
<laughs> Üçüncü.
Bak şafak söktü, güneş açtı, yeni güne başla demde.
Ünlü oynatılmış yine.
Evet, bir kere para verilmiş.
Bir kere Eko Fresh, beğenirsin beğenmezsin, marka.
Tabii kalite birazcık da.
Şimdi ve şarkı inanılmaz iyi yani.
Bana bir enerji verdi.
Şimdi görüntüler de çok daha iyi.
Çay içesim geldi.
Kaynasın çaylar, taşsın muhabbet, hiç durma sen de tazele.
Şimdi çok güzel bir
Bir kere parayı vermişler. Ben çok özür dilerim. Parayı vermişler. Her şeyi aynı yere çekmişler. Ev dışında. Fark ettiysen.
dışarıdaki bölgede.
Tabii. Onu da anlıyorum yani.
Tabii yani lojistik falan.
Olsun o kadar.
Bir kere reklam şeylerinin en önemli stratejisini kullanmış abi.
Müzik mi?
Jingle. Bu girdi girdi.
Dilde kalsın.
Güzel yazılmış, Eko yazmıştır muhtemelen.
Herhalde öyledir.
Ben sevdim bu reklamı şu ana kadar. Görüntüler de çok klasik yani, böyle çay geliyor, kahvaltı sofrası, bla bla bla.
Dışarıda bir müzikler falan var.
Aynen dışarıda
Şu an eleştirecek çok büyük bir şey bulamadım.
o danslara falan gerek yok. Bir tık cringe level'ı var bir tık.
Hı.
Ama ah, Mevlana çay gibi değil.
Tabii. Hele sarı çay hiç değil. <laughs>
Sohbet zamanı çıkar tadını, uzat bardağını ve demdemle. Kırmızı beyazdır, kaç atsak azdır, yendik bitti tazele.
Ben bu şeyi hiç sevmiyorum ya. Kaç atsak azdır. Bu futboldaki böyle bir hani böyle bir hep bir yenme galibiyet. Birazcık fair play.
Çaydan futbola niye bağlıyorsun? Sırf böyle şey milli duyguları oynamak. Ya çok güzel gidiyordu zaten.
Arkada vardı zaten Türk forması gibi bir şey.
İşte işliyor mudur?
Şimdi Türk bayrağı kırmızı, çay kırmızı.
İşliyordur. Oha!
Galatasaray var kırmızı.
Çüş! Abartma.
Tabii.
Hadi gel sen de yeni lezzetle çayını demle, dem demle.
Tazele sevdanın eliyle, tazele dostluk diliyle, tazele emeğin teriyle, tazele tazele dem demle.
Taze. Hadi Avrupa tazele.
Ya okey.
Ya buna ne gerek var?
Yani şarkı kendi başına çok güzel zaten bence.
Hmm.
Demdemle, vıtırı vıtırı falan.
Ya yine de biraz aptalca.
<laughs>
Hala bir aptal hissediyorum ben bunu izlerken.
Ama bu üçü arasından en iyisi bu.
Ben Mevlana Çay'ı şu an daha çok. Benim Mevlana Çayı şu an daha birinci şu an benim için.
Şey ya ondan.
Para konuşuyor orada.
<laughs> Şimdi of.
Bak bu
Bak bu çok ağır ya. Bu çok ağır.
birazcık arkadaşlar.
Bu yıllar önce bana travma oluşturmuş.
Bunun için bir
Ben bunu hala içsel yolculuklarımda böyle çözmeye çalışıyorum.
space'e basın ya da telefon neyse artık bir nefes alın.
Evet. Bir nefes alın, bir...
Bir şey yapın yani.
Sucuğun hası geldi, sofralar şenlendi, griller alevlendi, yüzler renklendi.
%100
Aile keyfi, hakiki sucuk kalitesi.
Çocuğa vermiyordu bile sucuk. <laughs> Gördün mü? Bak bir çocuğa.
Ha boş oğlum o.
He? Evet.
Yanlış görmedim.
Bence de boştu. Bir daha bakalım. He, resmen.
Arkadaşlar sucuk yok.
Ya da şu kadar bir gıdım yani.
<laughs> Yok abi yok. Bilim boş.
Aa.
Çocuk kandırmış.
Çocuk böyle yapıyor.
Hakiki sucuk kalitesi. Öz yörem sucuk. %100 dana sucuk.
Beğendin mi bey?
Dana işte hanım.
Abi bak bu her şeyi bitiriyor ya. Bu bitiriyor yani. Bir kere Almanya'da bir Türk ailesi olduğunu eminiz. Bir kere havuzlu bir ev. Hiç görmedim böyle bir havuzlu bir ev. Mesela o bir fake.
Bence daha çok mesela Türkiye evlerine benziyor gibime geldi.
Yok be.
Abi niye ya?
Ya sonuç olarak bu Türkiye'de olan bir marka değil.
Ama ne alaka? Almanya Türkiye'de de çekilmiş olabilir. Daha bile ucuza gelir.
<laughs> Ama o çok belki eski bir reklam bu. O zaman euro belki aynı.
Bu yani bir dakika. Şu teyzenin sence vizesi çıkmış mıdır Almanya'ya?
Bir kere onu geçelim. Tamam mı? Şu ortadaki abla zaten aşırı bir heyecanlı. Onu da anlamadım neden.
Hayal et böyle mesela annemle falan oturuyoruz sofrada ya da sizinkilerle, tamam mı?
Herkes kafa sallıyor. Hı.
Ben böyle birden şeye başlıyorum. Sofranın hası geldi, sucuklar yensin <laughs> falan. Yemin ediyorum döverler beni bak.
Ya bak.
Hangi sofrada olursam olayım yani. Ve ellerini öperim sonra. Bu ne abi?
Ben kesinlikle haklısın. Bir de şöyle bana etmek istiyorum. Mesela sen bana sorsan ki bey nasıldı? Ben de sana desem ki <laughs> bir dakika, bir dakika.
Dur ben sana sorayım. <laughs> Hayır yapma.
Desem ki daha işte hanım.
Hayır yapma yapma.
Sen benim orada herhalde ağzıma sıçarsın. <laughs> Böyle çok oldu.
Sorayım hadi. Beğendin mi bey?
Daha işte.
<laughs> <laughs> Beğendin mi bey?
Daha işte.
Kötü ya.
Zaten dede çok sinirli.
Gerçekten tüylerim diken diken.
Dede çok sinirli bir adam.
Çok böyle berbat, toksik maskülenite böyle.
Evet. Bir de sakalları falan uzamış. Bir kez
Ailen gelmiş ya, bir edep ya.
kaba. Çok kaba.
Ne kadar ayıp ya. Ya klasik o kadın erkek böyle hani kadın sana soruyor yani beğendin mi diyor.
Bak. Evet.
Eşek eti ye diyeceği yerde.
Evet. Sonrası çok iyi ama. Adam öyle cevap veriyor ya. Kadın böyle. Bu da hep aynı.
<laughs> Dur bakacağım oraya.
Beğendin mi bey?
Dana işte hanım.
<laughs> Abi amına kodum da.
Böyle yapıyor.
<laughs>
<laughs> Bok yesin ağzın diye. Ne yani?
Bir de griller şenlendi diyor bak. Ya bir de bir şey söyleyeceğim. Hani bunu yazan eden de sonuç olarak diyor ki bak böyle tipler de vardı bunu koyalım.
Çok kötü ya.
Çok kötü arkadaşlar.
Diğer herkes, etrafındaki herkes de böyle yapıyor. Ah işte bu huysuz, işte bizim babamız, dedemiz.
Aynen geldi burada çok çekti falan birinci nesil.
Ne alaka? Çok kötü.
Çok kötü.
Devam ediyor muyuz?
Devam edelim. Şimdi birazcık kalite artacak gibi.
Şimdi kalite artıyor da. Şimdi şöyle bir şey var. Beyaz Euro'yu keşfetti abi. Alınma gücenmece yok.
Aa, Beyaz şimdi dedik ya. Gizemci.
Dur. <laughs> Alınmaca gücenmece yok Beyazıt'cığım. Niye biliyor musun? Çünkü birden son dönemlerde birden bir Beyaz Şov Avrupa turnesi başladı.
Ne zaman?
Tabii Beyaz Şov buralarda turneye başladı ya.
Beyaz Türkiye'de yok.
İşte yokken burada şov yaptı. Hatırlıyor musun? Ahmet Kural, Murat Cemcir falan gelmişti. Sonra Muhabbet'in şarkısını falan söylemişlerdi.
Aa.
Tabii ki de Almanya'ya geldiğin zaman ne yaparsınız?
Evet. Ya birazcık şey oluyor. Keriz. Zırhlı.
Aynen, çünkü orada mesela alacağı parayı işte burada yarısını ya da üçte birini alsa gene oradan daha fazla para.
Hmm.
Hani biz de çok zamanında izlerdik. Yani burada bir kitlesi var. Bir de etliye sütlüye dokunmuyor zaten.
Hmm. Ben lise 1'deyken izliyordum. Bunu izlemeden önce çok kısa bir bilgi vermek istiyorum. Ben önceki filmleri seyrettim.
Ha, bu seri olarak mı çekilmiş?
Aynen bir seri var. Beyaz işte Almanya'da akrabasını ziyaret edecek. Ama onun öncesinde bir garip bir şey yapmış Ege Türk. İşte Beyaz bir tane sucuklu yumurta yiyor. İşte bir tane sucuğum kaldı diyor. Siz bana diyor işte Ege Türk işte beyaz.com öyle bir yer var. Oraya Ege Türk diyor fotoğrafınızı gönderin diyor.
Ne yapacakmış? Fotoğrafları mı yiyecek?
Yani Ege Türk niye böyle bir şey istiyor hiç bilmiyorum ben. <laughs> Sonra birisi işte kazanan birisi Ege...
Etkileşim yapmaya çalışmış.
Aynen. Beyaz'la işte kahvaltı yapacak. Yani böyle bir şey düşünmüşler. Güya işte akrabasına çıkıyor yani. Şu an birazcık anlattım ki bu ne yapıyor, bu ne anlatıyorlar bu reklamda demesin insanlar.
Ege Türk Yelken videolarınızı yollayın, beraber kahvaltı yapalım dedim. Şimdi o talihlinin evindeyiz.
Beyazıt, hoş geldin. Halan evde yok canım be.
Tesadüfe bakın, eniştemle
Ya bu nasıl bir tesadüf şimdi?
Gemilerde talim var.
Köln, koskoca Köln'de.
Yemin ediyorum bir şey değil mi sana? Biz şuradan çikolata çekilişini tesadüf işte bizim arkadaşlar çıktı falan desek var ya, biz ağzımızı sıçarlar yani.
Öyle ağzımıza sıçardı.
Böyle şey gerçekten yani saçmalık.
İlginç. Bir de olmayan bir şey yazıyorsun. Bu kadar niye saçmalıyorsun ki? Yani kafandan bir sürü şey yazabilirsin. Niye bu kadar <laughs> saçmalıyorsun ki?
Aynen abi ya.
Yani bir şey yapmana zorunluluğun yok ki senin.
<laughs> Çok doğru.
evi. Enişte açar mısın?
Oğlum niye habersiz geliyorsun ya? İçeride kahvaltı yapıyorum ama ben.
Vallahi ya.
Oğlum hop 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 hop. Nereden çıktın sen?
O yarışmada sana torpil yaptım enişte, çaktırma.
Ha, öyle mi?
Yarışmayı kazanan o zaman eniştesiyle beraber yemek yiyecekler yani bu beyazla şu an.
Yok. Bir şey diyeceğim abi.
Biraz bana mantık hatası var gibi geliyor.
Şimdi şurada mı olay?
Ben beyaz bir tane yarışma düzenlemiş. Benle kahvaltı yapacağınız diyor kazanan.
Şimdi bir tane reklam filmi yayınladım. Bana fotoğraf, işte videolarınızı, fotoğraflarınızı atın. Sonra o sayfadan şey yapılacak, çekiliş yapılacak. Sonra öyle mi?
Aynen.
Aferin şovmenim benim. Gel.
Ödül ne?
Ödül, birlikte Ege Türk'ü yiyoruz.
Kimin Ege Türk'ünü?
Tabii ki senin Ege Türk'ünü. Sevgili
Ya.
Bir kere ben ürünlerin, mesela genel ürünlerin bir marka ismiyle zamirleştirilmesini sevmiyorum.
Ne mesela?
O senin Ege Türk'ünü yiyeceğiz. Yani sucuk yiyeceğiz demek istiyor ya sadece aslında. Sucuk.
Ha, senin Ege Türk'ün.
Ama Ege Türk.
Şey çok cringe bence. Şimdi mesela biz de burada kamera karşısındayız ve böyle gerçek olabildiğince böyle gerçek olduğumuz gibi davranmaya çalışıyoruz. Tamam, orada bir oyun var sonuçta, bir oyunculuk var. Ama böyle <laughs> bu ne ya?
Ben koptum sadece <laughs> tipine.
seyirciler, kaynanamız seviyormuş. Eniştemi de kahvaltı masasında yakaladım.
Beyazıt. Birincisi senin kaynanan yok. İkincisi niçin benim Ege Türk'ümü
Birincisi senin kendine güzel olmuş.
Doğru.
yiyoruz? Üçüncüsü görmüyor musun oğlum zaten bana kadar var.
İşte inanılmaz bir Türk misafirperverliği.
Bak bu görüntü şey temsili.
Seksi bir sucuk.
Euro'yu keşfettim. <laughs> Gurbetçiler.
Yapma. Yapma artık. İçimi acıtıyorsun. Sucuk öyle mi yenir? Ver şunu.
Ama enişte bak, beni ilk günden kırıyorsun. Ben daha 6 ay buradayım.
Altay.
6 ay. Sen niye canını sıkıyorsun eniştem? Sen sıkma canını, ben yanındayım ya.
Dünyada sucuğa Ege Türk derler. Böyle lezzet her şeye değer.
Evet, talihlimiz eniştem sevinçten şoka girdi. Bizi izlemeye devam
Şimdi biraz şey de çözdü. Bu gerçekten inanılmaz yoruldum.
Biraz uzamış yani konu.
Hani niye bu kadar böyle abartılı konuştuğu da belli oldu. Böyle güya işte bir seri halinde insanlara hitap ediyor ya.
Benim reklamdan tek anladığım Ege Türk'ün parası var ve ünlü oynatabiliyor.
Evet, hem de iki tane.
Aynen.
Hem de bu ünlülerden hiçbiri İsmail YK değil.
Değil. <laughs> Daha üst seviye.
Yani Türkiye'den buraya üstelik uçak biletlerine kadar aldık.
Aynen.
Acaba burada mı çekildi bu?
Bilmiyorum, ben bunun kamera arkalarını da gördüm. Anlaşılmıyor.
Çünkü bana mutfak falan böyle çok...
Çok alakası. Niye Almanya'da çeksin ki bunu? Türkiye'de çeker.
Aynen abi, daha ucuza gelir.
<laughs> Sevile bunu kovalaması.
Hayır ama yani kafa bu değil mi sonuçta?
<laughs> Daha ucuza gelir yani. İlla ki ucuza gelmesi önemli bir konu yani.
Ya bilmiyorum ya. Beğenmedim.
Yani şeyi yok. Benim için hala
O kadar eski de değilmiş bu arada. 2020.
evet yeni. Hala Mevlana Çay bu arada benim için de şu an birinci sırada. Tabii.
Gerçekten mi?
Mevlana Çay şu an bence en iyisi oydu.
Yine mantık seni kazandı.
Ah, Mevlana Çay. Evet, şimdi son.
Son reklamımıza gelelim.
Bu aslında çay ya da sucuk değil.
Duydum da.
Look at you! There's İsmail YK again.
Seninki estetik ameliyatı olmuş.
İkide bir seninki deyip durma ya.
İnan hiç gözüm yok. Zorla güzellik olmaz ki canım. Aa.
Oğlum kötü baktı lan kadın. <laughs> Böyle bakış mı olur oğlum?
Yarrak kürek konuşmayın lan gibisinden.
<laughs>
Bir dakika, hikayeyi kaçırdık.
Bir de hastanedeler galiba değil mi?
Evet, Dora Hospital.
Duydum da seninki estetik ameliyatı olmuş.
İkide bir seninki deyip durma ya. İnan hiç gözüm yok. Zorla güzellik olmaz ki canım. Aa.
Gene bakış geldi.
Namlı şu anda telif alabilir bu arada. Bu bakış vardı çünkü.
Kesinlikle bakışı adamın şey.
Çay. Aa, pardon yanlış şeydeyiz.
Ya bu benimki değil mi?
Ne o? Şimdi seninki mi oldu?
Oh oldu işte canıma değsin. Ben istedim sen istemedin. Bak karşında kimi.
<laughs> Dur dakika, dur, dur, dur. <laughs> Yandaki adamı gördün mü arada? Ay şimdi siktir.
Bir şey diyeceğim. Teyze ne diyor? Bir de arkadaki şey, yandakilerin hepsi birden kayboldu gerçekten. Farkında mısın?
Dur tekrar bakacağım.
Ay çok kötü ya. Bak, bilgisayarlar falan hepsi kaldırıldı o an.
Dikkat edeceğim, edemedim.
Duydum da seninki estetik ameliyatı olmuş.
İkide bir seninki deyip durma ya. İnan hiç gözüm yok. Zorla güzellik olmaz ki canım. Aa. Ya bu benimki değil mi?
Ne o? Şimdi seninki mi oldu?
Oh oldu işte canıma değsin. Ben istedim sen istemedin. Bak karşında kimi buldun. Gelini mi yuttun? Oh oldu işte canıma değsin. Ben istedim sen istemedin. Bak karşında kimi buldun. Gelini mi yuttun?
Siz de arzularınızı gerçekleştirmek, güzelliğinizi fark etmek, eskisinden daha mutlu olmak istiyorsanız Dora Hospital'ı arayın. Dora Hospital, estetikte bir numara.
Dora Hospital ne oğlum?
Bitti. Bitti.
<laughs>
Abi buna mı takılıyorsun ya? Bir dakika. <laughs> Beynim akıyor. Bir şey diyeceğim.
Hikaye bu arada çok iyi. Ve şimdi gerçekten sevgilisi mi bu arada ve sevgilisinin ameliyat olduğunun haberi yok.
Beyin. Bak şimdi şöyle, muhtemelen beni istedin <clears throat> ama ne diyor? Ben istedim sen istemedin. Yani kız istemiş ama bu demiş ki <laughs> oh my god.
Aynen. Ama ben İsmail'im oğlum.
Davul bile dengelemiyor, şu sıfatına bak demiş.
Evet.
Sonra geçmiş. Ama <clears throat> sonra
Sonra kadın baymış parayı.
estetik, aynen Dora Hospital'da estetik olmuş. Öbürü de tam o sırada dalga geçiyor onunla. Çünkü bütün konu bu herhalde.
O ara denk gelmişler.
Denk gelmiş. Sonra o sırada kız artık nasıl bir baştan aşağı bir yenilendiyse intikam duygusuyla beraber beni baştan yaratın.
İntikam da var.
Sonra kız bir dönüyor. <gasps> Dilini mi yuttun falan diyor mesela.
Ve kendi güzelliğini keşfetmiş.
O kadar güzelim ki dilini mi yuttun?
Ve gerçekten dilini yutmuş. Şu İsmail cevap veremiyor.
Evet. Diyor ki siz de gerçek şey. Onu ben halledeceğim. Dur bakayım. Bu kadar mı? Abi bir dakika bunu.
Ya bu benimki değil mi?
Ne o? Şimdi seninki mi oldu?
Oh oldu işte canıma değsin. Ben istedim sen istemedin. Bak karşında kimi buldun. Dilini mi yuttun? Oh oldu işte canıma değsin. Ben istedim sen istemedin. Bak karşında kimi buldun. Dilini mi yuttun?
Siz de arzularınızı gerçekleştirmek, güzelliğinizi fark etmek, eskisinden daha mutlu olmak.
Bir dakika abi.
Abi beynim şey oldu benim ya.
Dur bir dakika.
Hipnotize oldu.
Herkesin şu anda bir kısa bir süreye ihtiyacı var sanırım.
Bir su içeyim.
Bu arada İnce'yi kaçırdın.
Neymiş?
Dedi ki bırak ya hiç de benimki değil. Zorla güzellik mi olur?
Oradan hani güzellik.
Mal. Bu kadar yani. Ya şu açıdan beğendim reklamı. Hani estetiği böyle sonuçta başka bir şansı yok ama ya istiyorsan yaptır diyor hani. Olumluyor. Zaten mantıklı yani sonuçta estetik hospitali. Ama o inceyi şey yapmadın değil mi?
Yani bana o kadar da ince gelmedi bu arada.
Zorla güzellik mi olur yani?
Yani olur gibi işte.
Oluyormuş işte.
Yani parayı verirsen euroyu hani Dora Hospital'de.
Bilmiyorum ya. Ben biraz ateş...
Şimdi yani bunun mesela televizyona dolaşıyorsun üstüne bu çıkıyor. <laughs> Oho ne.
<laughs> Of ya. Yani çalışılmış üzerine bir emek var. O da güzel.
Ne emeği var ya orada sadece tek bir hastanenin bir orada bir orada bilgisayarları kaldırmışlar.
Ama abi bak bir dakika. Şarkı çalınmış. Hayır ama şarkı yazılmış. Ama çok kötü ya. Bilmiyorum. Ben hala Demdem'le birinci favorim.
Ama Mevlana Çay yaptığı evin hesabını bilmesiyle, aylık hesaplamalarla sorumluluk sahibi bir kadının reklamı ben çok etkili yani.
Bilmiyorum. Bununla kapatmamız çok ağır oldu. Bir yandan da iyi çünkü artık gerçekten bir molaya ihtiyacım var. Uzunca bir mola.
Kesinlikle.
Evet, ne düşünüyorsunuz? Lütfen yorumlarınızı bekliyoruz.
Bu arada çok reklam var aslında böyle.
Daha fazla böyle tepki videosu istiyorsanız da yazın.
Biraz dinlenmem lazım.
<laughs> Düşünsene birden çıkıyormuşum böyle sana.
Arka sırtın dönük.
Yapacağım şimdi.
Bırak ya, zorla güzellik mi olur? Aa, bu benimki değil mi? <laughs> Yani ne yaptın kendine? <laughs> Oo.
Sen de şu bakışı yapsana İsmail YK gibi.